Şişli benim için farklılıkların bir arada yaşandığı çok güzel bir yer. İstanbul'un eski yerleşim yerlerinden biri olarak yüzyıllardır bu farklılıkları, çeşitlilikleri kucaklayan barışçıl medeni bir kent burası. Burada uzun zamandır yaşayan Rum, Ermeni, Yahudi komşularımız var. Şehrimizin rengi Roman komşularımız var. Türkiye'nin her bir köşesinden gelmiş yerleşmiş komşularımız var. Bu anlamıyla bir Türkiye mozaiği hüviyetinde. Cami, cemevi, kilise, sinagog hepsi bir arada Şişli'de. Şişli hepsine ev sahipliği yapıyor. Şişli'deki sosyolojik çeşitlilik ekonomik anlamda da karşımıza çıkıyor. İstanbul'un en gözde alışveriş ve eğlence merkezlerinden Nişantaşı'nın ünlü Abdi İpekçi Caddesi de İstanbul'un en yoksul bölgelerinden İzzetpaşa Mahallemizin Yıldız Sokağı da Şişli sınırları içinde yer alıyor. Şişli kültürden sanata, ekonomiden eğitime kadar geniş bir yelpazede çok büyük bir potansiyeli içinde barındırıyor.